Kuantum alan ne demek diye o kadar sordunuz ki ben de bununla ilgili bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. Abone olmayı unutmuyoruz ama bildirimleri açıyoruz, abone oluyoruz. Kuantum alan yaşadığımız alanın ta kendisidir. Dünya kuantum alan üzerinde var olmuştur. Eğer kuantum alanda dünya var olmasaydı sonsuz imkanlar, sonsuz kısmetler, sonsuz evrenin güzellikleri ama en önemlisi sonsuz olasılıklar olamazdı. Yüce Allah'ım kuantum alanda bir enerjinin diğer enerjiyle titreşebilmesi ve birbirine benzer çekim kuvvetini yaratmıştır. Kuantum alanda bir şey istiyorsanız o mümkün olduğu için istediğinizi bilme haline geçmeniz lazım. Bir şey düşünüyorsanız, hayal ediyorsanız zaten o olma hali kuantum alanda vardır. Onun için onu düşünüyorsunuzdur, onun için onu istiyorsunuzdur, onun için onu biliyorsunuzdur. Kuantum alan her şeyin mümkün olduğu bir alandır ve bir e, ve bir düşünce benzer düşüncelerle titreşir. Benzer düşüncelerle titreşip döner dolaşır, tüm kainatı sana gelir. Biz bir şeyi istiyorsak, hayal ediyorsak, hayat alanımızda olsun diye dua ediyorsak o kuantum alanda mevcuttur. Onun için düşünüyoruzdur, onun için biliyoruzdur, onun için istiyoruzdur. Ama hayat alanımıza getiremiyoruz. İşte burada kuantum düşünce tekniği araya giriyor ve kuantum alanını bilenler kuantum düşünce tekniğini uygulayıp alanda mümkün kılabilirler. Bizler bilinçaltımızda olan negatif inançlarımızla, hayat alanımızdaki sorunlarımız, sıkıntılarımız, hastalıklarımız, dertlerimizle bir varlık enerjisi oluşturuyoruz ve kuantum alanda varız. İstediğimiz şey diyelim ki şurada bir üst frekansta çabalıyoruz olmuyor, elimizden geleni yapıyoruz olmuyor, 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 olmuyor. Peki ben kuantum alanda yaşadığım alanın yönetimini aldım diyelim, öğrendim kuantumu, kuantum düşünce tekniğini bildim, mekaniğini bildim, fiziğini bildim ve bunun kendi hayatıma yarayan tarafını da öğrendim. Tabii tamamını sonsuz bir bilgi öğrenmemiz şimdilik mümkün gözükmüyor. Ama ileriki yıllarda o da mümkün olacak. Nasıl yükselteceğim? Kendi frekansımı buraya nasıl yükselteceğim? Bir kere istediğiniz şeyin olan bir hale olduğunu, olmayan bir şeyi isteyemeyeceğinizi, Allah'ın her şeyi mümkün kıldığını bilerek hareket etmeniz lazım. Bu bilince geçmeniz gerekiyor. Tabii bunları nasıl yapacağız? Daha eski videolarımı dinleyebilirsiniz. Ya da dört tane kitap yazdım. Beşincisi yolda biliyorsunuz. O kitapları okuyarak da bu bilince kendinizi yaklaştırabilirsiniz.
Ama yok ya şimdilik daha hızlı bir çözüm istiyorum diyorsanız, şimdi onun bir olma hali var, bir frekansı var, bir titreşimi var. Hani eskiden bu tarz videolar önünüze mutlaka düşmüştür söyleyeceğim şekilde olanlar. E işte olmuş gibi davran. İşte hatta evlenmek istiyorsan git o gelinliği giy. Araba almak istiyorsan git o arabaya bin ve test sürüşünü yap. Ya da bir şeyi istiyorsan o paranın sende olduğunu hayal et ve öyleymiş gibi e, o bilince geç, o psikolojiye geç, o hale geç dediğimiz videoları izlemişsinizdir. Her yerde vardı. Ama yine de olmuyor değil mi? O bilinçaltını bir türlü kandıramıyoruz, o hale geçemiyoruz. Onun o olmuş hali, o frekansı, o titreşimini sen bilen halinle, olan halinle isteyebilmek ve düşünebilmek muhteşem bir duygu. Bunu düşünemeyenler var, bunu isteyemeyenler. Çünkü orada çarenin ve ümidin e, olmadığını düşünenler var. Bir kere çok şanslısınız, İsteyebiliyorsunuz. Onunla ilgili dua edebiliyorsunuz ve onu çabalayabiliyorsunuz, emek verebiliyorsunuz. Olup olmaması o kadar önemli değil. İlk önce bunu bir fark etmenizi istiyorum. Bir şeyin olabileceğini bilme haline geçebildiğiniz için isteyebiliyorsunuz. Ve o sizin aslında alanınızda mevcut olduğu için isteyebiliyorsunuz. Fakat onunla ilgili üst frekansta siz bu frekanstasınız, olunca aynı frekansta olacaksınız. Bu arada önünüze koyduğunuz engeller var ve bu engellerle ilgili insanlara verdiğiniz görevler var. Hatta bulunduğunuz devlete, bulunduğunuz topluma, bulunduğunuz dünyaya bile görevler veriyorsunuz olmaması için. Nasıl mı? E buna bağlantılı negatif inançlarınız var ve bunların hepsi kuantum alanda. Eğer bir şeye ulaşmak istediğinizde onun da ilgili, o ulaşmak istediğiniz şeyle ilgili bir kuantum dolaşıklığınızın olduğunu fark etseydiniz ve bu kuantum dolaşıklığını yapanın da düşüncelerinizde, inançlarınızda sizin olduğunu fark etseydiniz o artık mümkün olabilir miydi? Tabii ki mümkün olabilirdi. Çünkü dolaşıklığı yapan bensem, bununla ilgili inançlar olanı bensem ve bunu yapabilenler varsa benim olduramamam, yapamamam mümkün olabilir. Ama bu yapamama halim, olduramama halim mümkünse yapabilme halim, olabilme halim de mümkün. E çünkü ben buna bir karar verdiysem mutlaka bununla ilgili deneyimlerim var, bununla ilgili inançlarım var. İşte kuantum alan sizi böyle bir alana sokuyor. Her şeyin mümkün olduğu bir alana ve bir olay olduğunda ya da bir şey istediğinizde, olmasını istediğinizde bütün olasılıkları önünüze sunuyor. Hem de sınırsız olasılıklar.
Ve bizler bir şey isteyebiliyorsak gerçekten onun olma hali vardır ki onu isteyebiliyoruz. Allah yapamayacağımız hiçbir şeyi, olduramayacağımız hiçbir şeyi düşünmemize dahi izin vermez. E bu inancınız da var. Allah şükürler olsun. Allah'a inanıyorum ve güveniyorum. O bana şah damarımdan yakın diyorsunuz. O zaman istediğiniz şeyi kuantum alanda yaratmamanız, oldurmamanız mümkün olabilir mi? İlk başta yapacağınız şey, neden istiyorsunuz? Neden olması gerekiyor sizin için? Ve o olduğunda duygunuz ne olacak? Hayat alanınızda nasıl değişiklikler olacak? Ve siz istediğiniz şeyi oldurduğunuzda kuantum alan sadece beyninizin düşünebildiğiniz kadarını mı verecek? Yoksa size daha bolluk, bereket içinde sınırsız olanaklar mı sunacak? İşte beynimizi buralarda açmamız gerekiyor. Biz maalesef ki küçük düşünüyoruz, küçük şeyler hayal ediyoruz. Halbuki her zaman daha büyüğü, daha büyüğü ve daha büyüğü var. Kuantum alanda bu videoda bir şeyi nasıl mümkün kılarız? Nasıl oldurabiliriz? Gerçekten istediğimiz şeyin olma ihtimali var mı? O hale geçebilmemiz için sadece dua etmemiz mi gerekiyor? Yoksa o alanın enerjisini, frekansını hayatımıza nasıl çekeriz? E, çekebilir miyiz? Kendimiz bir alt enerjide olduğumuz için, o daha üstte bir enerji olduğu için bunu neden kendimize mümkün olamaz, asla olamaz gibi koşullar ve fikirler koyuyoruz. Niye etraftan etkileniyoruz? Aslında istediğimiz şeyin olmasını istemiyor muyuz? Tüm bu sorularla sizin kafanızı biraz karıştırdım. Ama kuantum alanda her şey mümkün. E çünkü bu alan dünyada var olabilmemiz için, affedebilmemiz için, affetmemiz için, Allah tarafından affedilebilmemiz için, her şeyi yapabilmemiz için, sonsuz bir varlık olduğumuzu bilme haline geçebilmemiz için ve devamlı genişlememiz, gelişmemiz, devrimleşmemiz, değişime direnç göstermemiz için ve değişmemiz için var oldu. Allah bizi çok seviyor. Biz kendimize inanın Allah kadar sevmiyoruz. Biz kendimize inanın Allah kadar sahip çıkmıyoruz. Haydi bu videodan sonra neyi istiyoruz ve o frekansa nasıl ulaşacağız? Onun olduğunda nasıl hissedeceğiz? Videonun altına yorumlarda buluşalım, olur mu? İnanın yarın sabah daha farklı biri. Umutlu ve çareyi bulan bir sürü bakış açısını genişletmiş, umudu, ümidi bulmuş olarak uyanacaksınız. Ben öyle yaptım. Ve e, ne yaptıysam sizlerle Şebnemce paylaşmaya da devam edeceğim. Sevgilerimle.